Evet, bugünkü videomu Türkçe yapmaya karar verdim. Biraz hastayım, sesim bok gibi. Konuşamıyorum da fazla zaten. İki gündür falan hastayım. Ölüyorum. Ama saçımı boyayacağım. Bugün saçımı turuncu yapacağım. Ama öyle aşırı şey e, cırtlak neon bir turuncu yapmayı düşünmüyorum. Birazcık daha bakırımsı bir turuncu yapmayı düşünüyorum. Beğenmezsem, hoşuma gitmezse cırtlak <laughs> turuncu yaparım diye düşündüm. Geçen saçımı boyadığımda böyle bir karışım yapmıştım. Bunu kullanacağım. Ee, bunda ne vardı? Fluorescent Orange vardı. Bir de e, Tangerine'le karıştırıp üzerine bir de şey koymuştum. E, saç kremi. Şimdi bunu kabıma boşaltacağım. Daha fazla boyaya ihtiyacım olduğu için daha fazla boya karıştıracağım. Ben herhangi bir saç kremi kullanıyorum. Geçen sefer benim kendi kullandığım saç kremini bulamadığım için Pantene'inkini almıştım. Yani tercihen e, beyaz saç kremi kullanıyorum. Rengini daha rahat anlıyorum çünkü. Bunlar birazcık daha şeffafımsı, rengi birazcık daha tuhaf gösteriyorlar. Saçıma sürmeden anlayamıyorum. Bunları öyle sıkacağım. Yani saçıma yetecek kadar. Sonra boya ekleyeceğim ve rengine göre şey yapacağım. Şimdi böyle gözükmekte. Bunların ikisini karıştırayım önce. Çok koyu bir renk yapmak istemiyorum. Çünkü yakın zamanda tekrar değiştireceğim rengini. Her zaman yaptığım gibi. Ay, kulaklarıma tıkalı, hiçbir şey, şey yapmıyorum ha. Ben buna biraz daha turuncu eklerim. Bu biraz fazla açık. Önce Fluorescent Orange'dan ekleyeyim. Birazcık da Tangerine ekliyorum. Sanırım biraz daha turuncu koyabilirim. Biraz daha turuncu koyacağım. Ay, inşallah bulaşıcı bir hastalık falan değil de millete bulaştırmam en azından. Boyamın içine şimdi ne sıkacağım? Bir dakika. Boyamın içine şimdi birazcık mavi sıkacağım. Ee, boyaların şeyle karıştırdığımızda, tam zıttı renkle karıştırdığımızda boyalar birazcık da böyle grimsileş, grimsileşmeye başlıyor ve şeyini alıyor, cırtlaklığını alıyor. Daha doğal bir rengi oluyor denebilir. Şeyden koyacağım. Arctic Fox'un Periwinkle'ı var. Ondan koyacağım biraz. Şöyle. Bu kadar yeter.
Şu kadar koydum. Bakalım karıştırıyorum. Rengine göre belki biraz daha koyarım, koymam. Bu arada parfüme falan da alerjim var benim. Bu benim normalde kullandığım saç kremi değil ve bu galiba bayağı bir parfümlü. Böyle bir renk oldu. Daha doğal, daha bakırımsı bir renk oldu. Bakayım bir kağıdın üstünde deneyip rengini görüp ona göre biraz daha belki mavi koyarım, belki şey koyarım. Evet, renk bu. Belki bir tık daha mavi koyabilirim. Hatta bir tık daha turuncu da koyayım. Bir tık daha koyu olsun. Bu sefer minnacık bundan koyacağım. Ee, Arctic Fox'un Aquamarine şeysi. Cidden bir damladan daha az koydum yani. Hani göstereyim, şu kadar koydum. Çok fazla mavi koyarsam kahverengi olacak. Bunu da istemiyorum. Kahverengi saç istemiyorum. Daha önce yapmıştım. Evet, birazcık daha küllümsü bir ton. Yani kasemde daha koyu ve daha kahvemsi duruyor. Ama kağıdın üzerinde böyle duruyor. Birazcık daha mavi eklesem mi eklesem mi bilemedim. Birazcık çayımdan içeyim. Bir tık daha periwinkle sık- sıkacağım içine. Birazcık daha, azıcık daha. Bunları çok kullanmak istemiyorum çünkü sevdiğim bir renk. Gitsin istemiyorum. Canım isterse belki tekrar daha bu renge boyarım. <clears throat> Yapacağımı sanmıyorum ama ne olur ne olmaz. Evet, bu çok daha doğal bir renk oldu. Şöyle göstereyim. Şu şimdiki, bu da önceki. Çok az bir tık daha mavi ekleyeceğim. En son rengim bu. Sanırım bunda da kalacağım. Hoş, güzel bir renk. Ben ben bakalım saçımda. Neyse, çok konuşamıyorum ben. Önce bir saçımı boyayayım. Tamamdır, saçımı taramakla başlıyorum. Ama buralar gri olmuş ha. Buralarda birazcık daha pembelikler var hala. Ama çok sıkıntı değil. Rengim zaten bundan daha koyu bir renk olduğu için en fazla bakırım birazcık pembeli olur. Biraz açık mı oldu sanki? Yo, iyidir böyle. <clears throat> Eldiven gerek görmüyorum çünkü zaten yarı kalıcı boyalar yıkanınca gidiyorlar. Sadece mavi, koyu mavi, siyah gibi renklerde ya da koyu kırmızıydı vesaireydi. Belki o zaman eldiven ihtiyaç olabilir. Ama bu tarz renkler zaten iki yıkamaya çıkıyor elden. Eldiven kullanmayı da sevmiyorum çünkü Hmm. Saçımı falan hissedemiyorum. Nereye boyadığımı falan doğru düzgün hissedemiyorum. Genellikle elimle yapıyorum o tarz şeyleri. Arkayı falan çünkü e, ayna falan kullanmıyorum. Elimle hissederekten şey yapıyorum ben, boyuyorum. Eldiven takınca hiçbir şey hissedemiyorum. Sinirlerim bozuluyor. Nefes de alamıyorum ha. Hani bilmeyenler için söylüyorum. Bunlar yarı kalıcı boyalar. Bunlar amonyak içermiyor. Hani doğal saç renginize sürdüğünüzde hiçbir şey olmayacaktır. Hani saçlarınızı açmayacak ya da orası tutmayacaktır. Tabii ki doğal sarışın falan değilseniz. Ee, bu sadece renkli saç kremi gibi bir şey. O yüzden hani eldiven de gerekmiyor. Çünkü zararlı bir şey değil. İçinde bir kimyasal falan yok. Ay, mum açılmış. Şey de güzelmiş. Fazladan boyam kalırsa bunların üzerinden tekrar geçerim. Ama şimdilik böyle. Yani bu tarz boyalar kullandığınızda nasıl boyadığınız hiç önemli değil. Sadece yapmanız gereken bütün saç e, tellerinin boyayla kaplı olduğuna emin olmak. <coughs> Buranın rengi çok güzel. Cuma akşamından beri, bugün pazar, e, sigara içmedim. Hala düzelmedim. İnanamıyorum. Bu kadar uzun süre sigara içmedim ve hala <coughs> düzelmedim. Sinirlerim bozuldu. Sigara içmek istiyorum. Sanırım boyam yetmeyecek. Normalde yetiyordu bu kadar. Biraz fazla mı kullandım diğer tarafta acaba? İki tarafın rengi biraz farklı. Ama ne yapalım? Bunu böyle şey. Çayım da bitti. Artık iki elimde kullanabilirim.
Şimdi boya işim bitti. Ben bunu birazdan gidip evde kullandığım pijamalardan birini kafamı saracağım. <coughs> Sonra bu renk zaten açık bir renk ve turuncu genel olarak çabuk akıyor. Ee, bir saat kadar bekleteceğim bunu saçımda. Sonra yıkayıp geri geleceğim. Saçımı boyadıktan sonra böyle ufak topuzlara sokmayı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Saçımı yıkayıp birazdan geri geleceğim. Aa evet, unuttum. Kaşlarımı unuttum. Kaşlarımın üstüne direkt Tangerine uygulayacağım. Neden? Siyah gözüküyorlar. Ee, çünkü bir buçuk ay önce falan kaşlarımı açmıştım. Uzadılar. Ama uçlarında hala üç beş tanesi böyle mavi pembe falan. Ee, turuncu saçım mavi pembe kaşlar e, kaşlarım olsun istemediğim için <coughs> turuncu boya süreceğim. Turuncu olup olmaması önemli değil. Siyah da olabilir. En sonunda önemli olan mavi olmaması şu an ya da pembe. Tamamdır. Şimdi bunu bir saat kadar bekletip yıkayıp geri döneceğim. Evet, daha da hasta bir şekilde geri döndüm. <coughs> <laughs> Ateşim falan çıktı şimdi. otuz sekiz derece ateşim var galiba. Ateş düşürücü içtim. Bakalım düşecek mi? Her neyse. E, evet. Saçım bu şekilde ve <coughs> rengi acayip hoşuma gitti. Bayağıdır böyle doğal bir renk yapmıyordum. Ve tam istediğim kıvamda oldu. Tam istediğim kırmızılık da tam istediğim, turunculuk da tam istediğim, bakırlık <coughs> istediğim, koyuluk istediğim, açıklık. Hepsi tamamen. Genellikle böyle doğal renkler yapmıyorum. Arada böyle bir değişiklik oluyor. Ama bu renk bayağı hoşuma gitti. Dibimden de hani böyle bir geçiş gibi duruyor ama aslında buradaki saçlarım doğru düzgün açılmadı. O yüzden orası biraz geçiş gibi duruyor. Ama o isteyerek yapılmış bir şey değil aslında. Dibimde geldi, açmam lazım ama çok üşeniyorum. O biraz daha bekleyecek. <coughs> Sesimin bok gibi olmasından dolayı tekrardan özür dilerim sizden.
Hasta olmamdan kaynaklı ya bademciklerimi mahvettim ya da ciğerlerimi. Bakalım yarın doktora gideceğim. Hangisini mahvetmişim göreceğiz. Şimdi kardeşimi bir yere götürmem lazım. O yüzden dışarı çıkacağım. Yoksa hiç çıkacağım çıkasım yok ama. Renk çok tatlı. Renk çok hoşuma gitti. Hani yakıştığını da düşünüyorum. Hani genel olarak kendime yakıştırmadığım bir renk yok ama olsun. Hani sarı hariç, ne o sarı? Ew. Onu kimseye yakıştırmıyorum zaten. O ayrı konu. Evet, bugünlük videomdan bu kadar. Sizin için tekrardan özür dilerim. Çok fazla konuşamıyorum. Çok yüksek sesle konuşamıyorum. O yüzden biraz e, kelimeleri yuvarlıyormuşum gibi olabilir. O yüzden özür dilerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve